Merkezde bulunan bir pazar yerimizi daha Düzce Belediye Başkanımızın destekleriyle, katkılarıyla kapalı kimliğine kazandırıyoruz. Ben diyorum ki burada ticaretimizde daralma değil, büyüme olacak. Arz talep dengesi oluşturuldu, oturuldu. Buradan Kur'an'ın hayırlı olmasını diliyorum.
Bir pazar yerimizin daha gerçek kimliğine kavuşturulması kapsamında Belediye Başkanımız Sayın Faruk Özlü'ye teşekkür ediyorum. İnşallah bütün pazarcı abilerim, ablalarım ve kardeşlerime bu pazar yeri hayırlar ve uğurlar getirmesini temenni ediyorum.
Hepinize hayırlı ve uğurlu olsun. Bol kazançlı, bereketli paralar diliyorum.
Şu anda burada birçok üreticimiz bulunmakta. Onların ilk kurayı ilk onlara yapmayı uygun gördük noterimizle birlikte. Öncelikle onlara hayırlı olsun diliyorum. Üç aşamalı bir kura sistemimiz olacak. Üreticilerimiz, giyimci esnafımız ve sebze meyve esnafımız olmak üzere şimdiden bol, bereketli kazançlar diliyorum. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Onlar isim, bunlar tezgah numarası oluyor değil mi noter abla?
Semiha Otlu. Buradan da Semiha Hanım için tezgah numarası.
Ü30. Üretici 30.
30 numaralı.
Mustafa Köroğlu.
Evet, Mustafa Köroğlu için tezgah çekiliyor. Tezgah kurası.
Üretici 39.
Serap Baş 8 numaralı tezgah. Üretici 37.